Logaritma kök 2 tabanında 243 çarpı logaritma 9 kök 3 tabanında 64 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada kök 2 demek 2 üzeri 1 bölü 2 demektir. Üslü sayı şeklinde çevirebiliriz. Kök 3 demek de 3 üzeri 1 bölü 2 demektir. O zaman yazalım şunları arkadaşlar. Logaritma diyorum kök 2 tabanındaydı. Yani 2 üzeri 1 bölü 2 dedim. 243 de 3 üzeri 5'e eşittir. Bunu da yazdım. Çarpı diyorum logaritma. Burada 9 kök 3 var arkadaşlar. O zaman burayı aslında kök 3 neydi? 3 üzeri 1 bölü 2 idi. 9 da 3 üzeri 2 demektir. Aslında şu hale geliyor. Tabanlar aynı olduğunda çarpım işlemi yapılırken üstler toplanılıyordu. Yani 3 üzeri 2 artı 1 bölü 2 oldu. 2 çarpı 2 4, 1 de buradan 5 oldu. Yani 3 üzeri 5 bölü 2 olarak geldi. Hemen şurada yazıyorum. 3 üzeri 5 bölü 2. Burada da 64 var. 64 de 2 üzeri 6 demektir zaten. Bunları yazdık. Şimdi arkadaşlar şurada 5 var. Şurada 1 bölü 2 var. 6 var. 5 bölü 2 var. Bu kuvvetlerin başa gelebildiğini biliyoruz biz. Yazalım o zaman. 5 başa geldi. 1 bölü 2 onun altına geldi. Çarpı diyorum logaritma 2 tabanında 3 çarpı 6 başa geldi. 5 bölü 2 de onun altına geldi. Çarpı diyorum logaritma 3 tabanında 2. Şimdi arkadaşlar şu ifadeye baktığımızda 5 bölü 1 bölü 2 demek. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarptığımızda 10 oluyor burası. Şuraya baktığımızda ise birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarp dediğimizde 12 bölü 5 geliyor. Çarpı diyorum. Logaritma 2 tabanında 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2. Burada 10 ile 5 sadeleşir. 2 olur. 2 çarpı 12'den burası 24 olur. Çarpı logaritma 2 tabanında 3'ü biz logaritma 10 tabanında 3 bölü logaritma 10 tabanında 2 olarak yazabiliriz. Logaritma 3 tabanında 2'yi de yine 10 tabanına çevirecek olursak logaritma 10 tabanında 2 bölü logaritma 10 tabanında 3 olarak yazabiliriz. Logaritma 2'lerin ve logaritma 3'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Cevabımız 24, yani Bursa seçeneği. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 7, f bileşke gx eşittir x eksi 7 olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi f bileşke gx demek aslında arkadaşlar f'in içerisinde gx demektir, eşittir x eksi 7 olarak geldi. Peki f fonksiyonun içerisine gidelim. X gördüğümüz yere gx yazalım. Yani ne oldu? 3 üzeri gx eksi 7 olarak geldi arkadaşlar. Bu da neye eşitmiş? X eksi 7'ye eşitmiş. Şimdi biz gx fonksiyonunu arıyoruz. Dolayısıyla şu gx'i yalnız bırakmaya çalışalım. Eksi 7'yi diğer tarafa attım. Artı 7. Hatta şu iki tarafta da eksi 7 olduğu için direkt bunlar birbirini götürür diyebiliriz.
Şöyle bir ifade kaldı. 3 üzeri gx eşittir x şeklinde. Bunu da şöyle dönüştürebiliriz aslında arkadaşlar. Bu şu demektir. Gx eşittir logaritma 3 tabanında x demektir arkadaşlar. Bu da hangi seçenekte verilmiş? Hemen bakıyorum. Gx eşittir logaritma 3 tabanında x. Adana seçeneğinde verilmiş. Cevabımız budur. Logaritma 125 eşittir a. 4 logaritma 4. dereceden kök içerisinde 2 eşittir b demiş arkadaşlar. Şimdi 4. dereceden kök içerisinde 2 demek aslında 2 üzeri 1 bölü 4 demektir arkadaşlar. O zaman onu şöyle yazabiliriz. 4 çarpı logaritma 2 üzeri 1 bölü 4 eşittir b. Şu 1 bölü 4'ün logaritmanın başına inebileceğini biliyoruz. O zaman yazıyorum 1 bölü 4 çarpı 4 çarpı logaritma 2 eşittir b olarak geldi. Şu 4'ler gittiğinde logaritma 2 eşittir b olarak geldi diyebiliriz. Peki şimdi şuraya bakalım bir de arkadaşlar. Logaritma 125 demiş burada bize. Logaritma 125 demek de 125 aslında 5'in küpü demektir. O zaman şunu yazabiliriz. Logaritma 5'in küpü eşittir a. Burada 3 başa inebiliyor. 3 eşittir logaritma 5 eşittir a olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey diyebilir miyiz? Mesela 3 çarpı logaritma 5 yazmayalım da 10 bölü 2 yazalım arkadaşlar. Bu ne işimize yarayacak? 2'yi de kullanmış olacağız. Çünkü logaritma 2'nin b'ye eşit olduğunu biliyoruz. 5 yerine 10 bölü 2 yazmış oldum. Burası zaten a'ya eşitti. İki tarafı 3'e böldüğümüzde aslında şuradaki 3'ün a bölü 3 olarak şuraya geçeceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bölme işlemi çıkartmaya dönüştürülebiliyordu logaritmada. Yani burası aslında logaritma 10 tabanında 10 eksi logaritma 10 tabanında 2 olarak gelmiş oldu. Eşittir a bölü 3. Logaritma 10 tabanında 10 demek zaten 1 demektir. Logaritma 2'nin de b'ye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman 1 eksi b eşittir a bölü 3 olarak geldi arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından 3 eksi 3b eşittir a oldu. Eksi 3b'yi diğer tarafa atarsam artı 3b olarak geçti. 3'ü diğer tarafa geçtim. Eksi 3 olarak geçti. Burası da 0 oldu. A artı 3b eksi 3. Hangi seçenekte? Edirne seçeneğinde verilmiş doğru cevabımız. Logaritma 10 tabanında 2 eşittir a ve logaritma 10 tabanında 3 eşittir b olduğuna göre logaritma 6 tabanında 12'nin a ve b türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yukarıdaki logaritmaların 10 tabanında olduğunu görüyoruz. Buradaki logaritma 6 tabanında. O zaman biz gidip logaritma 6 tabanında 12 gördüğümüz yere logaritma 10 tabanında 12 bölü logaritma 10 tabanında 6 yazalım arkadaşlar. Peki şu 12'yi nasıl yazabiliriz peki? Şu demek değil midir? Logaritma 2'nin karesi çarpı 3 demektir. Bölü diyorum. Burada da logaritma 2 çarpı 3 olarak geliyor. Şimdi arkadaşlar çarpım işlemini toplama olarak ayırabiliyorduk logaritmada. Yani burası aslında logaritma 2'nin karesi artı logaritma 3 olarak geldi.
Buraya bakıyorum. Burası da o zaman logaritma 2 artı logaritma 3 demektir. Şu 2 logaritmanın başına inebiliyor. Yani 2 çarpı logaritma 2 artı logaritma 3 bölü logaritma 2 artı logaritma 3. Şimdi logaritma 2'nin a'ya eşit olduğunu biliyorum ben. Hemen gideyim o zaman. Logaritma 2 gördüğüm yere a yazayım. Logaritma 3 gördüğüm yere de b yazayım. Aşağısı da a artı b oldu. Bu durumda cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Logaritma 10 tabanında 21 eşittir x, logaritma 10 tabanında 4 faktöriyel eşittir y. Buna göre logaritma 10 tabanında 7 faktöriyel sayısının x ve y türünden eşiti demiş. Şimdi arkadaşlar logaritma 4 faktöriyel verilmiş bize. Şurada istenen 7 faktöriyel. Ben o zaman şu logaritma 7 faktöriyeli şöyle yazayım. Logaritma 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel demektir bu. Eşittir diyorum şimdi arkadaşlar. Şu 6'yı da 3 çarpı 2 olarak ayırsam. Yani logaritma 7 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5 olsun. Bir de 4 faktöriyel vardı. Burada 5 ile 2'yi birleştirdiğimde şöyle olacaktır. Logaritma 7 çarpı 3 çarpı 10 çarpı 4 faktöriyel olarak geldi. Bunların hepsi çarpım halinde. O zaman bunları toplam olarak ayırabiliyoruz logaritmadan. Logaritma 7 artı logaritma 3 artı logaritma 10 artı logaritma 4 faktöriyel. Şimdi logaritma 4 faktöriyelin zaten y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Soruda vermiş bunu bize. Şurası y eşit. Logaritma 10 tabanında 10 da zaten 1 demektir arkadaşlar. Şuradan ne geliyor? Şimdi ilk verdiği ifadeye bakıyorum 21. Logaritma 21 demek 7 çarpı 3 demektir. Dolayısıyla bu da logaritma 7 artı logaritma 3 demektir ve bu da x'e eşittir. Yani şuradaki ifadeden bahsediyoruz. Buradaki ifade de x'e eşittir. X artı y artı 1'den cevabımız Bursa seçeneği oldu. Fx eşittir logaritma 3 tabanında x eşitliği veriliyormuş. F içerisinde 81 bölü x kare artı 2 çarpı fx ifadesinin değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere 81 bölü x kare yazacak olursak şöyle bir şey olacaktır. Logaritma 3 tabanında 81 bölü x kare. Bu şekilde gelecek. Artı 2 çarpı fx. Fx dediğimiz şey ne burada? Logaritma 3 tabanında x. Şimdi şuraya bakıyorum arkadaşlar, bölüm halinde değil mi? Bölüm halinde olan ifadeler logaritmada çıkarma olarak ayrılabiliyordu. Yani burası aslında logaritma 3 tabanında 81 eksi logaritma 3 tabanında x kare demektir. Şuraya baktığımda 2 çarpı logaritma 3 tabanında x oldu. Şimdi 3'ün hangi kuvveti 81'dir? 4. kuvveti. O zaman şuranın 4'e eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şuraya baktığımızda ise 2'nin başa inebileceğini biliyoruz değil mi? Logaritmada eksi 2 logaritma 3 tabanında x oldu. Burada da zaten ne vardı? 2 çarpı logaritma 3 tabanında x var. Şu iki ifadenin gittiğini görüyoruz. Geriye sadece 4 kalıyor. Bu da bizim cevabımız olur. Yani Denizli seçeneği.
Logaritma 3 eşittir 0,477 olduğuna göre 27 üzeri 16 sayısı kaç basamaklıdır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bunu biz şöyle yazabiliriz. 10 üzeri 0,477 eşittir 3 şeklinde bunu çevirebiliriz. Şimdi şuraya bakıyorum, 27 üzeri 16'ya bakıyorum arkadaşlar. 27 demek 3 üzeri 3 demektir. Üzerinde bir de 16 var. Yani bu da 3 üzeri 3 çarpı 16'dan 48 demektir. 3 gördüğümüz yere 10 üzeri 0,477 yazmamız gerektiğini biliyorduk biz. Üzerinde bir de ne var şimdi? 48 var. Şimdi arkadaşlar şu ifadede 48 ile 477 bölü 1000'i çarpmamız gerekiyor. Hemen gidiyorum çarpıyorum. 48 çarpı 477 bölü 1000 dedik. Şimdi şu ifadeyi kenarda çarpalım. Şurada çarpıyorum. 477 bölü çarpı 48 diyorum. 8 çarpı 7 56 elde var. 5, 8 çarpı 7 56, 5 de buradan 61 elde var. 6, 8 çarpı 4 32, 6 da buradan 38 oldu. 4 ile 7'nin çarpımından 28 elde var. 2, 4 ile 7'nin çarpımı 28 elde 2 vardı. 30 oldu. Elde var 3. 4 ile 4'ün çarpımı 16, 3 de buradan 19 olarak gelmiş oldu. Artı diyorum. 6, 9, 8, 9, 3, 12 elde var. 1, şurası 22 oldu. Paydamızda da 1000 olduğu için arkadaşlar burayı biz 22,896 olarak yazabiliriz. Yani aslında burası 10 üzeri 22,896. Şimdi bu sorularda arkadaşlar biz 10'un kuvvetine bakıyorduk. 10'un kuvveti şuradaki tam kısmının bir fazlasını alıyorduk. Burası 22 ise bu sayı 23 basamaklıdır diyorduk. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği oldu. Aşağıda tabanları özdeş olan farklı renklerdeki Lego parçalarının yükseklikleri gösterilmiştir. Şekil 1'de 2 tane kırmızı Lego, şekil 2'de ise 1 tane sarı ve 2 tane mavi Lego parçaları birleştirildiğinde oluşan kulelerin yükseklikleri birbirine eşit olmaktadır. Buna göre x değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi şunların yükseklikleri birbirine eşit arkadaşlar. Bu durumda 2 tane kırmızı, 1 sarı artı 2 maviye eşit oluyor. 2 kırmızı nedir? Bir tanesi ln x artı 4'müş. 2 çarpı ln x artı 4 dedim arkadaşlar. Eşittir diyorum. Diğer tarafta bir tane sarı, 2 tane mavi var. O yüzden bir tane ln x dedim. Artı 2 tane de ln 4 dedim. Burada şu 2 nereden gelmiştir arkadaşlar? Şu x artı 4'ün üzerinden inmiştir. Hemen bunu yazdım. Hatta şuradaki 2 de şuradaki 4'ün üzerinden inmiştir. Bunu da yazdım.
Şimdi şöyle yazabiliriz. Ln x artı 4'ün karesi. Hatta bunun kare açılımını yaptığımızda x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı dedik. 8x artı ikincinin karesinden 16 eşittir diyorum. Diğer taraftaki ifadenin arasında toplama var. İkisi de ln. Dolayısıyla burası çarpımdan ayrılmıştır. Yani ln x çarpı 4'ün karesi demektir aslında burası. Şimdi eşitlik var. İki tarafta da ln var. O zaman ln'leri ortadan kaldırıp direkt x kare artı 8x artı 16 eşittir. Burası da 16x diyebiliriz. 16x'i sol tarafa attım. Eksi 16x oldu. Artı 8x var burada. Dolayısıyla eksi 8x geldi. Artı 16 eşittir 0 şeklinde gelmiş oldu. Şimdi x'e x olarak şurayı ayırıyorum. Şurayı da eksi 4'e eksi 4 olarak ayırdığımızda arkadaşlar çarpımları artı 16, toplamları şuradaki eksi 8'i verecektir. Demek ki doğru bir şekilde ayırdık. O zaman şunları şöyle yazabiliriz. X eksi 4 çarpı x eksi 4 eşittir 0 olarak yazabiliriz. X buradan 4 gelir. Buradan da zaten aynı değer geliyor. Demek ki x 4'müş. Cevabımız Bursa seçeneği. Ln x artı ln y eşittir 10, ln x eksi ln y eşittir 6 olduğuna göre y değeri kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Taraf tarafa eğer bunları toplayacak olursak arkadaşlar ln y'lerin gittiğini görüyoruz. 2 tane ln x eşittir 16 oldu. İki tarafı 2'ye böldüğümüzde ln x'in 8'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ln demek zaten logaritma e tabanında demekti. Bunu da şöyle yazabiliriz. X eşittir e üzeri 8 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi ln x'in zaten 8'e eşit olduğunu bulmuştuk. Gidelim şu denklemlerin herhangi birinde ln x'e 8 yazalım. Bu durumda ln y'ye de 2 kaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle yazıyorum. Ln y eşittir 2. Bu da logaritma e tabanında y eşittir 2 demektir. Yani y eşittir e üzeri 2 anlamına geldi. Y değerini sormuştu zaten bize. E kare olarak bulduk. Cevabımız Denizli. X küçüktür 1 olmak üzere logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 16 tabanında x eşittir 1 denkleminin kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar 16'yı 2 üzeri 4 olarak yazabiliriz. Önce onu bir yazalım. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 16 yerine 2 üzeri 4 yazdım. Bir de burada x var, eşittir 1. Şuradaki 4 logaritmanın başına inebiliyordu arkadaşlar. O zaman şöyle şey yapabiliriz. Ama x'in üzerinde ne var? Burada 1 var. Yani burası 1 bölü 4 olarak gelecektir. Logaritma 2 tabanında x çarpı 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında x eşittir 1 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar ben eğer iki tarafı da 4 ile çarpacak olursam şu 4 ile şu 4 gidecektir. Burada logaritma 2 tabanında x, logaritma 2 tabanında x kaldı. Yani çarpıldıklarında logaritma 2 tabanında x'in karesi oldu. Eşittir 4.
Peki neyin karesi 4'tür diye düşünecek olursak 2'nin karesi 4'tür. O zaman logaritma 2 tabanında x eşittir 2 diyebiliriz. Veya eksi 2'nin karesi de 4'tür arkadaşlar. O zaman logaritma 2 tabanında x eşittir eksi 2 de diyebiliriz. Şimdi burada x eşittir 2 üzeri 2'den 4 geldi. Buradan da x eşittir 2 üzeri eksi 2, bu da 1 bölü 4 demektir arkadaşlar. Sorunun başında x'in 1 bölü 4'ten 1'den küçük olduğunu söylemişti. Dolayısıyla 4'ü alamıyorum. 1 bölü 4'ü alırım. Cevabım Ceyhan seçeneği. Logaritma 2 tabanında x artı 8 çarpı logaritma x tabanında 2 eşittir 9 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada ben eğer logaritma 2 tabanında x gördüğüm yere a yazacak olursam logaritma x tabanında 2 gördüğüm yere de bunun tersi olacağı için 1 bölü a yazmam gerekir. Hemen gidelim yerlerine yazalım bunları. A artı 8 çarpı 1 bölü a eşittir 9 olarak geldi. Burada payda eşitleyecek olursak arkadaşlar hepsini a ile genişletmem gerekiyor. Şunları a ile genişleteceğim. A ile a'nın çarpımından a kare artı 8 çarpı 1'den 8 bölü a eşittir 9a bölü a. Paydalarda a olduğu için paydaları sadeleştirebiliriz. 9a'yı da hatta sol tarafa atabiliriz. Eksi 9a olarak geçecektir. Bir de burada artı 8 var, eşittir 0 dedik. Burada çarpanlarını ayıracak olursak a'ya a olarak şurayı da eksi 8'e eksi 1 olarak ayırabiliriz arkadaşlar. Yani burası aslında a eksi 8 çarpı a eksi 1 eşittir 0 demektir. Çarpım sonucu 0 eşit olduğuna göre ya burası 0 eşit olacaktır ya da burası 0 eşit olacaktır. Yani a eşittir 8 veya a eşittir 1 olarak gelecek. Neye a demiştik biz? Logaritma 2 tabanında x'e a demiştik. O zaman burası ya 8'e eşit olacaktır ya da 1'e eşit olacaktır. Bu da x eşittir 2 üzeri 8 demektir. Buradan da x eşittir 2 üzeri 1 geldi. X'in alabileceği değerler toplamını sormuş bize arkadaşlar. 2 üzeri 8 256 demektir. 2 üzeri 1 de 2 demektir. Bunları toplarsak 258 yapar. Cevabımız Denizli olur. Daire içerisindeki A şu anlama geliyormuş. A'dan küçük en büyük tam sayı anlamına geliyormuş arkadaşlar. Örnek vermiş. Mesela pi sayısı 3,14 diye bir sayı. Burada 3,14'ten küçük tam sayı, en büyük tam sayı yani 3. Mesela logaritma 2 tabanında 5 demiş arkadaşlar. Bu da 2'nin karesi 4'tür mesela. 3. kuvvette 8 olduğu için 2 ile 3 arasında yer alıyor. Yani 2 küsuratlı bir sayı. Bu 2 küsurat olan sayıdan küçük olan tam sayı nedir? 2'dir. O yüzden 2'yi almış. Şimdi şuraya bakıyorum. Ben buraya mesela x diyeyim arkadaşlar. Şuraya da y diyelim. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 7 eşittir x. Bunu biz şöyle yazabiliriz. 1 bölü 2 üzeri x eşittir 7 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Hatta bu ne demektir? 2 üzeri eksi x eşittir 7 demektir. 2'nin hangi kuvvetleri arasında kalır 7? Bunu düşünelim. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür, üçüncü kuvveti 8'dir. 7 bu ikisi arasında kalacaktır. O zaman buradaki eksi x değeri 2 ile 3 arasında olacaktır diyebiliriz. Bu eşitsizliği eksiyle çarptığımızda ise eksi 3 küçüktür x küçüktür eksi 2 olarak gelecektir arkadaşlar. Yani buradaki sayı aslında mesela eksi 2,5 gibi bir sayı. Burada küçük olanı, bu eksi bu 2,5'tan küçük olanı düşüneceğiz. Küçük olan ne var? Eksi 3 var. O zaman şuradaki ifadenin eksi 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu ikinci ifadeye bakıyorum. Buraya da y demiştik biz. Logaritma kök 2 tabanında 7 eşittir y dedik. Bunu şöyle yazabiliriz. Kök 2 üzeri y eşittir 7 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Peki kök 2 ne demektir? 2 üzeri 1 bölü 2 demektir. Buradan ne gelecek? Eşittir 7 dedik. 2 üzeri y bölü 2 eşittir 7 olarak geldi. Şimdi şu bölü 2'den kurtulmak için iki tarafında karesini alırız arkadaşlar. Şöyle karesini alsak şunlar gidecektir. Buradan 2 üzeri y geldi. Buradan da 7'nin karesi 49 geldi. Şimdi artık düşünebiliriz. 2'nin hangi kuvvetleri arasında 49 kalır diye düşüneceğiz. 2'nin 5. kuvveti 32'dir. 6. kuvveti 64'tür. O zaman buradaki y sayısı 5 ile 6 arasında bir sayı. Mesela 5,5 gibi bir sayı olsun arkadaşlar. Bundan küçük olan tam sayıyı alacağımıza göre küçük olan 5 vardır. O zaman burası eksi 3 artı 5'ten de 2 gelecektir. Yani artık soru şu hale geldi. Dairenin içerisinde m var. Bu da 2'ye eşit. Şimdi 2'ye eşitse demek ki 2 ile 3 arasında bir sayı var burada arkadaşlar. Dışarı 2 diye çıkmış, yani küçük olan tam sayı olarak çıkmış. Buradaki problem şu. Şimdi E'yi, D'yi, A'yı yolladık. Hangi taraf normal parantez, hangi taraf köşeli parantez? Ben şimdi burada 2'yi dahil etsem, yani bu ne demek? İçeriye 2 yazabiliriz demektir. Ama bizim tanımımız neydi? Buradaki ifade her neyse bundan küçük olan tam sayı. Mesela ben buraya 2 yazsam 2'den küçük olan tam sayı demektir. 1'i alırız o zaman. Dolayısıyla ben buraya 2 yazmamalıyım bu hesapta düşünecek olursak. 2 virgül bir şey yazmalıyım. Ya da 3'ü yazabilirim. 3'te hiçbir problem yok. 3 yazdım diyelim. Ne olacaktır? 3'ten küçük en büyük tam sayı 2'dir. Bunda hiçbir problem yok. Bu durumda cevabımız Bursa seçeneği olur. Y tam sayı olmak üzere a artı logaritma 3 tabanında 2 eşittir logaritma 3 tabanında y demiş. Burada a'yı yalnız bırakalım ilk olarak. Karşı tarafta ne olacaktır? Logaritma 3 tabanında y, logaritma 3 tabanında 2 buraya eksi olarak geçecektir diyebiliriz. Şimdi tabanların eşit olduğunu ve arada çıkarma işlemi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burası aslında Bölme işlemidir ve çıkarmaya dönüşmüştür diyebiliriz. Şimdi biz a'nın 0 ile 3 arasında olduğunu biliyorduk arkadaşlar. O zaman gidelim 0 küçük eşittir. A gördüğümüz yere logaritma 3 tabanında y bölü 2 yazdım. Küçük eşittir 3 dedim. Şimdi şu logaritmadan şöyle kurtuluruz. Şuradaki tabii ki şeye bakmamız lazım. Tabana bakmamız lazım. Tabanda 3 olduğunu görüyoruz. O zaman burayı şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Şurası 3 üzeri 0 olacaktır. Küçük eşittir. Eğer burası basit kesir olsaydı o zaman ne olacaktı? Küçük eşittirler büyük eşitlere dönerdi. Burada sadece y bölü 2 kaldı arkadaşlar. Burada da 3 üzeri 3 gelmiş oldu. 3 üzeri 0 1 demektir. 1 küçük eşittir y bölü 2. Küçük eşittir 3 üzeri 3 de 27'dir. Şimdi paydadaki 2'den kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulacağım? Her yeri 2 ile genişleterek kurtulabilirim. 2 ile çarparak daha doğrusu. 2 çarpı 1'den burası 2 oldu. Buradaki 2'ler gitti. Burada y kalmış oldu. 27 çarpı 2'den de burası 54 gelmiş oldu. Bize neyi sormuş? Y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş. Y'nin tam sayı olduğunu biliyorduk biz arkadaşlar. O zaman 2, 3, 4 diye ilerleyecektir. Nereye kadar? 54'e kadar. Terim sayısını hatırlıyorum hemen. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Buradan 53 gelecektir. Cevabımız Denizli oldu. Logaritma 2 tabanında kosinüs x artı logaritma 1 bölü 2 tabanında sinüs x eşittir 1 bölü 2 demiş arkadaşlar. İlk olarak şunu yazabiliriz bak, logaritma 2 tabanında kosinüs x olduğu gibi bir kalsın. Şurayı logaritma 1 bölü 2 vardı ya, bu 1 bölü 2'yi 2 üzeri eksi 1 olarak yazsak, şu içerisinde de zaten sinüs x vardı, eşittir 1 bölü 2 dedik. Şu üzerindeki eksi 1 logaritmanın başına gelebiliyordu arkadaşlar. Geldiğinde burası ne olacaktır? Logaritma 2 tabanında kosinüs x eksi logaritma 2 tabanında sinüs x olarak gelmiş oldu. Eşittir 1 bölü 2 dedik. Şimdi tabanların eşit olduğunu görüyoruz. Arada çıkarma işlemi olduğunu görüyoruz. O zaman bu bölmeden çıkarmaya dönüşmüştür diyeceğiz. Yani logaritma 2 tabanında kosinüs x bölü sinüs x bu şekilde dönüşmüştür diyebiliriz. Eşittir 1 bölü 2 dedik. Şimdi bunu üstel denkleme şöyle çevirebiliriz. Kosinüs x bölü sinüs x eşittir 2 üzeri 1 bölü 2 demektir. Kosinüs x bölü sinüs x zaten kotanjant x demekti. 2'nin üzerinde 1 bölü 2 olması demek. Bu da kök 2 anlamına geliyordu arkadaşlar. Kotanjant x buna eşitse tanjant x'i sormuş bize. Tanjant x de bunun tersine, yani 1 bölü kök 2'ye eşittir. 1 bölü kök 2 olarak şıklarda vermemiş. Kök 2 ile genişletelim bunu. Kök 2 ile 1'i çarptım kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım kök 4. Dışarı 2 olarak çıkar. Cevabımız Bursa seçeneği olur.
E üzeri x eşittir 4 çarpı e üzeri eksi x artı 3 denkleminin kökü x eşittir k olduğuna göre e üzeri k kaçtır? Şimdi x yerine k yaz diyor. Yazdığımızda e üzeri k eşittir 4 çarpı e üzeri eksi k artı 3 olarak geldi. Şimdi burada arkadaşlar e üzeri k'yı sormuş bize. E üzeri k ifadesini gördüğüm yere ben a yazacak olursam bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağım. Şurası bu durumda a olacaktır. Burası ne olacaktır? 4 çarpı üzerinde eksi olduğu için 1 bölü a olarak gelecek. Yani burası 4 bölü a olacak. Bir de yanında ne var? Artı 3 var. Bu artı 3'ü diğer tarafa yollayayım. Eksi 3 olarak gelsin. Eşittir 4 bölü a. İçler dışlar çarpımı a kare eksi 3a eşittir 4 olarak geldi. 4'ü de sol tarafa atalım arkadaşlar. A kare eksi 3a eksi 4 eşittir 0 oldu. Bunu şimdi çarpanlarını ayırmamız lazım bizim. A'yı A olarak ayırırsak şurayı da eksi 4'e artı 1 olarak ayırdığımızda çarpımları eksi 4 toplamları şuradaki eksi 3'ü verdi. Demek ki doğru ayırdık. A eksi 4 çarpı A artı 1 eşittir 0 oldu. Sonuç 0 ise ya burası 0 olacaktır ya da burası 0 olacaktır. Buranın 0 olması için A'ya 4 dememiz lazım. Buranın 0 olması için de A'nın eksi 1 olması gerekir. Şimdi arkadaşlar biz neye A demiştik? E üzeri K'ya A demiştik. O zaman E üzeri K'ya 4 gelecektir ya da eksi 1 gelecektir. Şimdi şuradaki değere bakacak olursak E sayısı 2,78 diye bir sayı, yani pozitif bir sayı. Pozitif bir sayının bir kuvveti negatif gelebilir mi? Gelemeyeceği için bunu elerim arkadaşlar. Sadece bu kalır. Bize de zaten E üzeri K'yı sormuş olduğu için cevabımız 4 olarak geldi. Yani Bursa seçeneği. Aşağıda uzun kenarı logaritma 4 tabanında 8 birim ve kısa kenarı logaritma 9 tabanında 3 birim olan bir dikdörtgen verilmiştir. Şimdi arkadaşlar biz ilk olarak gidelim şu logaritma 4 tabanında 8 neye eşit oluyor bunu görmeye çalışalım. Şimdi burada mesela 4'ü 2'nin karesi olarak yazabiliriz. 8'i de 2'nin 3. kuvveti olarak yazabiliriz. Biz bunların kuvvetlerini logaritmanın başına indirebiliyorduk. Yani 3'ü ve 2'yi başa indirdiğimizde burası logaritma 2 tabanında 2 olarak gelecektir. 2 tabanında 2 de zaten 1 demektir. 3 bölü 2 ile 1'i çarptığımda da 3 bölü 2 gelecektir diyebiliriz. Logaritma 4 tabanında 8'i bulduk. Bir de logaritma 9 tabanında 3'e bakalım arkadaşlar. Şimdi 9 demek zaten 3'ün karesi demektir. Burada da 3'ün birinci kuvveti vardı zaten. Buradaki kuvvetlerin başa ineceğini biliyoruz. Yani 1 ile 2 başa inecektir. 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 olarak geldi. Logaritma 3 tabanında 3 demek zaten 1 demektir. 1 bölü 2 ile 1'i çarptığımda da 1 olacaktır. Yani biz aslında şuranın 3 bölü 2'ye eşit olduğunu, buranın da 1 bölü 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bize ne sormuş bakalım. Buna göre demiş bu dikdörtgenin köşegen uzunluğunu kenar kabul eden. Şimdi bunun köşegen uzunluğunu hemen bir çizelim. Şöyle köşegeni bir çizdik. Şurayı bir hesaplayalım arkadaşlar. Şuraya mesela x diyelim. Burada Pisagor'u uygulayalım. X kare eşittir diyorum.
1 bölü 2'nin karesi artı 3 bölü 2'nin karesi geldi. Yani bu nedir? 1 bölü 4 artı 9 bölü 4 demektir arkadaşlar. Bu da nedir? Topladığımızda 10 bölü 4 yapacaktır. Yani aslında 5 bölü 2'dir. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? Demişti ki bu köşegen uzunluğunu kenar kabul eden bir karenin alanı. Şimdi biz bunun kenarına x dersek zaten bu karenin alanı ne olacaktır? Yani şöyle bir kareden bahsediyoruz ve bunun bir kenarının uzunluğunun x olduğunu söylüyoruz. Bu durumda bunun zaten alanı x kare eşit olacaktır. Biz x karenin ne olduğunu zaten şu anda bulduk. 5 bölü 2 eşit olarak bulduk. Bizim burada cevabımızın 5 bölü 2 olması gerekir. Ama şıklarda bu şekilde verilmemiş arkadaşlar. Hangisi 5 bölü 2'ye eşit olacak bakalım. A seçeneğine baktığımda logaritma 3 tabanında 27'yi de 3'ün 3. kuvveti olarak yazacak olursak burası 3'e eşit olacaktır arkadaşlar. Bu gitti. B'ye baktığımda logaritma 4 tabanında 32 demiş. 4 demek zaten 2'nin karesi demektir. 32 demek de 2 üzeri 5 demektir. Kuvvetler başa indiğinde 5 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 olur. Logaritma 2 tabanında 2 zaten 1 demektir. 5 bölü 2 ile 1'i çarpınca da 5 bölü 2 oluyor. Biz de zaten cevabımızın 5 bölü 2 olmasını istiyorduk. Bu durumda Bursa seçeneği olduğunu gördük.